Herkese merhaba. Logaritma eşitsizliğini anlatacağız. Logaritma birin sıfır olduğunu biliyoruz. Logaritma bir sıfırsa logaritma bir bölü üçe bakalım. bir bölü üç birden küçük bir sayı olduğuna göre logaritma bir sıfırsa logaritma bir bölü üçte sıfırdan ne olmak zorunda arkadaşlar? Küçük olmak zorunda. Bunu şöyle de anlayabiliriz. Logaritmada kesirli ifade çıkarma işlemine dönüyordu. Bunu log bir eksi log üç yapabiliriz. Log bir sıfırdır. sıfır eksi log üç. Log üçün de pozitif bir sayı olduğunu biliyoruz. Eksi ile artının çarpımı eksi. Demek ki bu sıfırdan küçüktür. Oradan da anlayabiliriz. Mesela şuna gelelim. dört bölü üç birden büyük olduğuna göre logaritma dört bölü üç e, sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Log bir sıfırsa logaritma dört bölü üç sıfırdan büyüktür. Çünkü dört bölü üç birden büyük bir sayıdır. Ya da bu ifadeyi log dört eksi log üç yaparsak log dört log üçten büyük olduğuna göre çıkarma işleminin sonucu da sıfırdan büyük olmalıdır. Bunu şöyle düşünün. Log bir sıfır, log on bir demiştik. bir ile on arasındaki sayılar içerisinde tabii ki log dört log üçten büyük olacaktır. Yani sıralarken log bir, log iki, log üç, log dört gibi düşünürseniz normal sayı doğrusundaki tam sayılar gibi oradan anlayabiliriz. Bunu geçelim. Logaritma iki tabanında on beşe bakalım. Bu ifadeyi şöyle yazabilir miyiz? Logaritma on beş bölü logaritma iki arkadaşlar. Logaritma on beş pozitif bir sayı, logaritma iki de pozitif bir sayı. Demek ki logaritma iki tabanında on beş sıfırdan büyük bir sayıdır. Bunu şöyle yapabilir miyiz hocam? Logaritma iki tabanda on beşe hocam x diyelim. Buradan iki üzeri x on beş olur. iki üzeri dört on altı olduğuna göre ve iki üzeri üç sekiz olduğuna göre üç ile dört arasında bir sayı olmak zorunda. Dolayısıyla x'in pozitif olduğunu, yani şu logaritma iki tabanda on beşin pozitif olduğunu anlayabiliriz. Artık sizin yorum gücünüze kalmış. Buna geçelim. Aynı mantıkla logaritma üç bölü logaritma on beş yaparsak logaritma üç pozitif, logaritma on beş de pozitif. Dolayısıyla logaritma on beş tabanında üç pozitiftir. Hangi durumda negatif olur? Basit kesirlerde biraz önce anlatmıştık. Şu ifadeyi nasıl yazalım? Mesela en kötü ihtimalle şöyle yazabilir miyiz? iki üzeri eksi bir, beş üzeri bir yapsak. Eksi bir çarpı logaritma iki tabanında beş. Logaritma iki tabanında beşimiz artı olduğuna göre önündeki eksiden dolayı bu ifade negatif olacaktır. Başka nasıl anlayabiliriz hocam? Logaritma beş bölü logaritma bir bölü iki de logaritma bir eksi logaritma iki yapabiliriz. Bakın log bir log ikiden küçük olduğuna göre payda kısmı eksi log beş artı. Demek ki bu işlemin sonucu arkadaşlar sıfırdan küçüktür. Buradan anlayabiliriz. Genelde basit kesirler negatif oluyor. Onu da biraz önce anlattığımız şu yorumdan anlayabiliriz arkadaşlar. Tekrar getiriyorum. bir bölü üç basit bir kesir olduğuna göre logaritması negatif. dört bölü üç bileşik bir kesir olduğuna göre logaritması pozitif. Tabii ki anlattığımız başka nedenler de var. Onları da düşünürsünüz.
Logaritma üç bölü iki tabanda yedi. Bunu nasıl yazabiliriz? Logaritma yedi bölü logaritma üç bölü iki. üç bölü iki birden büyük bir sayı. O zaman logaritması pozitiftir. Log yedi zaten pozitif. Bu işlemin sonucu sıfırdan büyüktür. Logaritma üç bölü dört tabanında on iki. üç bölü dördün basit kesir olduğunu hemen oradan anla bölü. Logaritma üç eksi logaritma dört yapabilirsin. Log üç log dörtten küçük olduğuna göre burası eksi, burası artı. Sonuç negatif olacaktır. Basit kesirlere dikkat edin, başka bir şey yok. Logaritma beş tabanında üç bölü dört. Bu ifadeyi log üç eksi log dört bölü log beş olarak düşünürseniz yukarısı eksi aşağısı artı, sonuç sıfırdan küçük olur. Basit kesirlerin aslında negatifliği sağladığını da, negatifliğe neden olduğunu da görebiliriz arkadaşlar. Soru birden devam edelim. Logaritma dört tabanında x eksi iki küçüktür iki eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Burada nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle değerli öğrenciler x eksi iki tanım gereği sıfırdan büyük, x buradan ikiden büyük olmak zorunda. Başka hocam okuyay formülü x eksi iki küçüktür dört üzeri ikiden on altı, x küçüktür on sekiz olacaktır. on sekizden küçük ikiden büyükse iki ile on sekiz aralığı bizim çözüm aralığımızdır. Soru ikiye geçiyoruz. Basit kesirlere dikkat ediyoruz. Logaritma bir bölü iki tabanda x eksi iki küçüktür logaritma bir bölü iki tabanda iki x eksi altı. Normalde eğer bu bir bölü iki değil de bir bileşik kesir olmuş olsaydı veya bir tam sayı olmuş, olmuş olsaydı o zaman x eksi ikinin iki x eksi altıdan küçük olması gerekirdi. Ama basit kesirlerde önüne eksi gelir. Biraz önce anlatmıştık aslında. Önüne eksi gelir. Dolayısıyla ters orantılılık söz konusu. Yani x eksi iki büyüktür iki x eksi altı yapmamız gerekir. Bu kısmı hala anlamayan öğrencilerimiz varsa izah edeyim. bir bölü iki iki üzeri eksi birdir. Şurada da bir var. Kuvvetleri bölüp başa yazıyorduk ya. Eksi bir çarpı logaritma iki tabanında x eksi iki küçüktür. Eksi bir çarpı logaritma iki tabanında iki x eksi altı. Her iki tarafı eksiyle çarparsak logaritma iki tabanında x eksi iki büyüktür. Yön değiştiriyoruz. Logaritma iki tabanında iki x eksi altı diyebiliriz arkadaşlar. Burada artık tabanlarımız gördüğünüz gibi bileşik bir kesir. iki bölü birdir bu. Aynı zamanda bir tam sayı. Buradan x eksi iki büyüktür iki x eksi altı rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman burası tam sayı olduğu zaman doğru orantı, basit kesir olduğu zaman ters orantılılık var. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Peki hocam sonra ne yapacağız? Hemen şuradan devam edebilirim. Mesela şunu buraya bunu buraya atarsam ne olur? dört büyüktür x, yani x küçüktür dört.
Evet, x'imiz dörtten küçüktür. Peki başka ne yapabiliriz? Biz, biz biliyoruz ki x eksi iki tanım gereği sıfırdan büyük, x ikiden büyük olmak zorunda. Aynı zamanda iki x eksi altı sıfırdan büyük, x büyüktür üç olmak zorunda. Arkadaşlar üçten büyük, ikiden büyük, dörtten küçük seçeneklere baktığımda doğru cevabın Ceyhan olduğunu görüyoruz. ikiden büyük, üçten büyükse zaten üçten büyük olacak. dörtten küçük olduğuna göre doğru cevap C seçeneğidir. Üçüncü soruyla devam edelim. iki küçüktür logaritma üç tabanında x eksi dört küçüktür üç eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Öncelikle x eksi dördün sıfırdan büyük olduğunu, yani x'in dörtten büyük olması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Ok yay formülü üç üzeri iki dokuz küçüktür x eksi dört o da küçüktür üç üzeri üç yirmi yedi diyebiliriz. dördü gönderirsek on üç küçüktür x küçüktür yirmi yedi dörtte otuz bir olarak söyleyebiliriz. Arkadaşlar dörtten büyük olacak. Zaten on üç ile otuz bir arasındaki bütün sayılar dörtten büyüktür. O zaman çözüm kümesi on üç ile otuz bir arası olmuş olur. Dördüncü soruyla devam edelim. Logaritma iki tabanında logaritma üç tabanında x eksi dört küçüktür bir eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı nedir demiş. Burada öncelikle x eksi dördün sıfırdan büyük olduğunu, yani x'in dörtten büyük olduğunu bilmemiz gerekiyor tanım gereği. Aynı zamanda şu parantez içerisindeki ifade sol taraftaki logaritmanın üst kısmında yer aldığı için logaritma üç tabanında x eksi dördün de aynı mantıkla biraz önceki şu mantık gereği sıfırdan büyük olması gerekir. Ok yay formülü yaparsak x eksi dört büyüktür üç üzeri sıfır bir, yani x buradan ne çıkar? Büyüktür beş çıkar. beşten büyük olacak, bu kesin. Başka ne yapabiliriz? Büyük logaritmada ok yay formülü yaparsak şuraya dökelim. Logaritma iki tab ha, yok, logaritma üç tabanında, evet üç tabanında x eksi dördün iki üzeri bir, yani ikiden küçük olması gerekir. iki üzeri bir, ikiyi buraya yazdık. Parantez içerisindeki ifadeyi de buraya yazdık. Daha sonra bir ok yay formülü daha. X eksi dört küçüktür üç üzeri iki. dokuz. Buradan ne çıkacaktır? X küçüktür on üç olacaktır. on üçten küçük olacak, beşten büyük olacak. Hemen o sayıları yazalım. Hangileri bunlar? altı, yedi, beşten büyük, on üçten küçük. sekiz, dokuz, şuraya yazalım. on, on bir ve on iki. Bu sayıları toplayalım. on iki, yirmi, kırk, elli, on üç de burada altmış üç. Doğru cevabımız Ceyhan seçeneğidir. Beşinci soruya bakalım. A eksi iki ve B eksi üç sayıları birden farklı pozitif gerçel sayılardır.
Zaten a eksi iki pozitif olmak zorunda biliyoruz tanım gereği. B eksi üç de pozitif olmak zorunda. Onu da biliyoruz. bir olamazlar. A eksi iki bir olamaz zaten. Çünkü tabanımız hiçbir zaman bir olmaz. Tanımsızlığa neden olur. B eksi üç de birden farklı bir sayıymış. Zaten bir olursa logaritma beş tabanında bir sıfır olur. sıfır, sıfırdan büyük değildir. Güzel. Burayı anladık. Verilmiştir. Buna göre bir, iki, üç öncüllerinden hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Güzel bir soru, hemen çözmeye başlıyoruz. Şuradan daha geniş anlatma adına bir kağıt getirdim. Şimdi arkadaşlar a eksi ikinin sonucun negatif olması için sıfırla bir arasında basit bir kesir olması gerekir. Biraz önce izah etmiştik. Bu durumda iki küçüktür a, o da küçüktür üç olacaktır. Bunu unutmuyoruz. Başka, burada da ok yay formülü yapabiliriz. Ya da öncelikle b eksi üçün sıfırdan büyük olduğunu ve b'nin üçten büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ok yay formülü gereği b eksi üç büyüktür beş üzeri sıfır birden b büyüktür dört olacaktır. Demek ki b sayısı dörtten büyük, a sayısı da iki ile üç aralığında. Örneğin A ve B tablosu yaparsak, A'ya iki buçuk versek, B'ye de dört buçuk versek, bu değerleri düşünelim. A artı B altıdan büyüktür diyor. Doğru. iki nokta bir versem, dört nokta bir versem yine altıdan büyük oluyor. Yani bir kesinlikle doğrudur. A ile B'yi çarparsak on ikiden küçük olur diyor. Ne yapabiliriz? Bir düşünelim. Mesela B dörtten büyük demiştik değil mi? B'ye dört buçuk değil de daha büyük bir değer, örneğin on sekiz verdiğimizi düşün. Buna da iki buçuk verdiğimizi düşün. iki buçukla on sekizi çarptığımızda on ikiden küçük olmayacaktır. Yani bu yanlıştır. Geçelim üç numaraya. A'dan B'yi çıkar bir eklediğinde negatif olur diyor. iki buçuktan dört buçuğu çıkardığımızda eksi iki olur. bir eklersek eksi bir olur, sıfırdan küçük olur. iki buçuktan on sekizi çıkardığımızda eksi on beş buçuk, bir eklersem eksi on dört buçuk yine negatif olacaktır. Hocam bunu başka şekilde, tamam bu doğru. Cevabımız bir ve üç. Şıklara bakıyoruz. Diyarbakır seçeneğini tamam işaretliyoruz. Başka türlü nasıl anlatabiliriz? Mesela arkadaşlar A küçüktür üç değil mi? A küçüktür üç dedik. Burayı da eksi ile çarparsak eksi b küçüktür eksi dört olacaktır. Taraf tarafa toplarsak, taraf tarafa toplarsak a eksi b küçüktür eksi bir olacaktır. Eksi biri sola atarsak, eksi biri sola atarsak a eksi b artı bir sıfırdan küçük olacaktır. Gördüğünüz gibi a eksi b artı bir sıfırdan küçüktür. Doğru cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.